Eşme köyündeyiz. Ekmek de yapıyorlar. Yufka ekmek diyoruz.
Ekmek yapıyor, katmer, bazlama pişti.
Evet. Bereketli olsun teyze.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, bazlama yiyin, katmer yiyin.
İnşallah bir bazla bir bazlamanızı yeriz.
Yağlı çörek yiyin.
Senin ismin soy ismin ne?
Yersiniz Allah'ım. Ben Elmas Ayçiçek, Alaaddin'in hanımıyım.
Elmas. Evet. Gurbette hemşerilerin var mı? Çoluk, çocuk, torun.
Torun murun yok da görümüm var gurbette ondan sonra. Emmilerimin oğulları var.
Çok güzel.
Yenge senin oğulların nerede?
Hı?
Senin oğulların nerede?
Benim oğullarım bu yurt dışında değil.
<laughs> Olsun. İstanbul, Ankara, yurt dışı hepsi.
Oğlanlar İstanbul'da, Ankara'da. Oğlanın biriyle kız İstanbul'da, oğlanın ikisi Ankara'da.
Ee, peki buradan onlara bir şey diyor musun?
Bir şey demem mi? Her hepsine selam söylerim, gözlerinden öperim, gelinlerime, torunlarıma, oğullarıma.
Çok.
Alayına çok selam ederim, alayının gözlerinden öperim.
Peki. Sen bu işte de uzmansın herhalde. İyi çeviriyorsun ha ekmeği.
Tabii canım, elici başka, edici başka.
Ee, merhabalar, kolay gelsin. Sizi tanıyalım bir.
Sağ ol.
İsminiz, soy isminiz ne?
Yasemin Atalay.
Yasemin Atalay sizin?
Hamide.
Gurbette sizin var mı kimse?
Ablalarım var.
Evet. Çok güzel.
Kızım var İstanbul'da.
Peki onlara ne dersin?
Çokça selam ederim. Torunlarımdan öperim. Çokça.
Evet.
Herkese.
Herkese selam ederim, herkese, herkese.
Bilenlere.
Sizin? Sizin var mı gurbette?
Yok, benim kimsem yok. Biz buralıyız, doğma büyüme.
Öyle mi? Tamam. Tekrar size bereketli olsun diyeyim. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Merhaba, ben Ahmet Nedim Özkeskin. Çorum Sungurluyum. Babam marangoz Kemal Özkeskin, rahmetli. Annem Fikriye Özkeskin. Ablalarım rahmetli Nebahat Tekbıyıkoğlu, Fatma Hırlakoğlu, Hikmet Çırakoğlu, kardeşlerim Sevgi Kırmızıoğlu, Mehmet Celal Özkeskin. Isparta Eğirdir'de ikamet etmekteyiz. Emekli hayatımız burada geçiyor. Tabii ki Sungurlu'muza büyük özlem duyuyoruz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu e, günler, yıllar diliyorum. Saygı ve selamlar.
Ben Mehmet Keskin. Sungurlu Akpınar Köyü'nde doğdum.
bin dokuz yüz elli beş yılında doğdum Akpınar Köyü'nde. E, İlkokulu Akpınar Köyü'nde okudum. E, İlkokulu bitirdikten sonra ortaokulu Sungurlu Ortaokulu'nda okudum. Ortaokulun bitiminde e, İstanbul'a göç ettik. Daha sonra Sungurlu Sanat Enstitüsü'nün açıldığını duyup Sanat Enstitüsü'ne yazıldım. Sanat Enstitüsü'nün e, ilk açıldığı yıldı, ilk talebelerindenim. Tor- Torna Tesviye'de iki, iki buçuk ay kadar okuduktan sonra tekrar İstanbul'a göç etmek durumu hasıl oldu. Göç, et, göç ettik İstanbul'a. İstanbul'da çeşitli işlerde çalıştım. Matbaacılık, çorapçılık, çeşitli. Ve sizlere Memleket Hasreti isimli şiirimi okumak istiyorum müsaadenizle. Bilir misin gurbet elin halini? Ayrılık yürekten kormuş be usta. Benim gibi kaybedersen yolunu, memleket hasreti zormuş be usta. Dünyaya geldiğim Mart'ın birinde, karla kaplı o sabahın köründe, gider miyim bilmem günün birinde, memleket hasreti zormuş be usta. Gurbet elin parıltısı yalanmış, her gelenin genç ömrünü çalanmış. Gurbet değil, çıngıraklı yılanmış, memleket hasreti zormuş be usta. Gider İstanbul'u yenerim diye, atlayıp sırtına binerim diye, geldim nasıl olsa dönerim diye, memleket hasreti zormuş be usta. Uzattım elimi, kaptırdım kolum, yenilenlerle dolu hep sağım solum. Bilmem ki sılaya düşer mi yolum, memleket hasreti zormuş be usta. Gurbet elin gelişi var, dönüş yok. Yeneceğim diye gelip yenen çok. Hasret yüreğime saplanmış bir ok. Memleket hasreti zormuş be usta. İnce Mehmet, dönüşü yok gelince, iki çeyrek devirip de kalınca, çoğumuzu götürdüler ölünce. Memleket hasreti zormuş be usta. Çoğumuzu götürdüler ölünce. Memleket hasreti zormuş be usta. Memleket hasreti zormuş be usta. Zormuş be usta.